Selamlar millet. Bugün sizlerle Among Us videosu çekiyoruz. Yanımda Ebo, Enes, Gospit, Hakan, Jutsi, Mayret ve ben. Evet arkadaşlar, bugün oyunumuza ne olarak devam ediyoruz?
Crewmate.
Arkadaşlar ne olduk lan, buna ne deniyordu? Kill Imposter. Imposter olduk. Herkesi teker teker keseceğim arkadaşlar. İyi izleyin. Kim var burada? Kimse yok. Sen gideri.
Evet.
Hiçbir fikrim yok, sadece ölmüştü.
Nerede buldun?
Herkes yerini söyledi.
Kanka ben kafeteryanın o sağ girişindeydim.
Ben sol alttaydım abi.
Hani böyle sağ böyle bir yol.
Ben en sol taraftaydım.
Biz Enes'le beraberdik.
Kanka nerede ölmüş?
Direksiyon.
Ora nere lan?
Bu niye çıktı? Navigasyon herhalde.
Navigasyon işte, direksiyon da nedir? Uçta var ya sağda.
Sağda mı?
Sağda. Sağ uç.
Sağda Sallabi abi varmış.
Lan hayır, o sağda değil lan. Kafeteryanın girişindeydim ben, hani sağa doğru dönen yolda.
Bir dakika. Burada self olabilir bu.
Tamam abi.
Peki neresi ya? Navigasyon neresi? En sağdaki yere mi diyorsun? Oğlum bir nerede ölüyü buldunuz?
Maalesef bir şeylikler var.
Yok ya, yalan söylüyorsunuz.
Self atıyor bu arada.
Lan sus yalancı, yalan söyleme.
Bana da öyle geldi.
Skip skip. Hiçbir şey belli değil, söylemiyorsunuz da.
İnanmıyorum inanmıyorum. Evet evet.
Söylemiyorsun oğlum.
<gasps> Salla abi.
Kesin impostor.
Salla abi kesmemiz lazım.
Lan Enes direkt şeyi Mares'i suçladın. Oy vermedin mi? Gevşek.
Ben de böyle bir deli.
Hakan niye çıktın lan?
Ya oyun bitene kadar Insta'da takılacağım.
Hı, tamam. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Birini daha öldürdük.
Nerede?
Beyler ben Enes'i şey edebilirim. Safe'lerim kanka. Ki şeyde Matt Bey'de kanka.
Neredeydi? Sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Net Log League bu arada.
Ne?
Net Myret.
Al işte ya.
Harbi mi? Bilmiyorum kanka.
Hayır yalan.
Adam
Ben de
Şüphelerim var.
reaktörde.
Furkan'ı save'leyebilirim abi.
Yalan.
Above laptop muydu?
Evet.
Lan Above'a saplamışlar.
Laptop.
Çünkü bir anda reaktörde karşıma çıktı. Aşağıda fake test yapıyordu.
Kanka sen Furkan mısın?
Yok Enes.
Enes.
Ya iyi güzel suçluyorsun ha.
<laughs> Oğlum hadi ben değilim falan bir şeyler desene.
Evet.
Ben de sana oy vereceğim bak ha.
Ben astım bile.
Ne yapayım abi? Alsın gitsin yani. Değilim, ne yapayım?
Kanka öyle bir şey mi?
Güzel drama. Güzel drama, boş ver.
Yani ben oy vereceğim. Ben verdim abi.
Ha, kim vermedi ki ver.
Allah Enes. Aa ben kendimi dur lan.
Hadi ver.
Kanka bir savunsaydın kendini keşke.
Pardon.
Oo, Allah rahmet eylesin.
Biraz belli etmeseydin keşke.
Uğraşamam oğlum.
Ha, emindim ben.
Hadi.
Bitti bitti, boş.
Ananı satayım.
No.
Abi abi.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Herkese tek tek saplayacağım.